Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedil emin. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in ve ba'd. Hadi hocam ĞAYET-UL İHTİSAR kitabından alışverişin, muamelatın, bey'in genel olarak kısımlarını söyledik. Akideyn, satıcı ile alıcı ve şartlarını ifade ettik. Sigayı ifade ettik. Muatatın fetvasını oranı ifade ettik. Şimdi ma'kudu aleyhi olan semen ve müsmen noktasında şartları nelerdir? 5 şartı var. Bizim musannıf 3 tane yazmış. Şöyle ki demiş ki وَيَصِحُ بَيْعُ كُلِّ طَاهِرٍ مُنْتَفَعًا بِهِ مَمْلُوكٌ لَا يَصِحُ بَيْعُ عَيْنٍ نَجِيسَةٍ وَمَا لَا مَنْفَعَةَ فِيهِ. Üç tane şartı zikretmiş. Bazı şarihler bunu 5'e çıkartıyor. Yesihu bey'u kulli tahirin. Tahir olan, temiz olan, necis olmayan birinci şart. Yani akit üzerine yapılacak şeyin mal olsun veya semen olsun, para olsun, nakit olsun. Temiz olacak. Aynı zamanda muntefa'un bihi, faydalı olacak. Bir de memlukun, o satan veya alan kişinin mülkü olacak. Bey'ül fuduli, fuzuli alışveriş diye ifade edilen başkasının malını satmamız durumunda akit sahih değildir. Neden? Dördüncü ve beşinci şartı da var aynı zamanda. Müşteriye teslim edebilme imkanı olacak dördüncü şart. Beşinci şart ise satıcı ve müşteri semen ve müsmenin ne olduğunu malum olacak, bilinir olacak. Orada herhangi bir kararı aldatmaya vesile olmayacak şekilde şartları taşıması gerekir. Delili nedir? Hadis-i şerifte Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve Müslim'de geçiyor. Şöyle buyuruyor. İnne Allah Teala harrama bey'al hamri vel meyteti vel khinziri vel asnami. Ravahu Şeyhan. Yüce Allah içkinin satılmasını, ölmüş, ölü hayvanın satılmasını, murdar olan, vel khinziri, domuzun satılmasını, köpeğin satılması, aynı şekilde vel meyteti vel khinziri vel asnam, put, sanam şekillerinin satılmasını cevaz Yüce Allah haram kılmıştır diye ifade eden bu hadis-i şerifte müçtehitler bundan tahric etmişler. Dolayısıyla bey'in yani ma'kudu aleyhi olan semen ve müsmen dediğimiz ikisi birinci şartı ne olacak? Tahir, temiz olacak.
Şeriata göre temiz sayılan her şeyin satımı sahihtir. Yani satılan şeyin maddesi itibarıyla temiz, tahir olması gerekiyor. Örneğin mesela bir elbisedir, kirlenmiş idrarla. Yıkanabilir. Buna müteneccis denilir. Buna necis denilmez. Veya diyelim ki pekmezdir veya farklı sıvılardır. Onlara da necaset bulaşması durumunda temizlenme imkanı olmadığı için satılamıyor. Hani bazen bu yağ fabrikalarına diyelim ki fare giriyor vesaire veya koca bir depo var, içinde süt var veya diyelim ki içinde pekmez var. Bir necaset girmesi durumunda bazı alimler yağ kısmının temizlenebileceğini ifade edenler var. Ama diğer kısmının temizlenemeyeceğini ifade ediyorlar. Sadece bu kulleteyn meselesi ise suda geçerlidir. Yani diyelim ki koca bu binanın dolusu süt olsa veya pekmez olsa, örnek vereyim, herhangi bir necaset düşmesi durumunda hepsini necis yapıyor. Yani bu kulleteyndir. Rengi, tadı, kokusu değişme diye bir şart burada yok. Kulleteyn meselesi suda geçerlidir. Diğer mai'at dediğimiz sıvılarda geçerli değildir.
Sıvı şeylerden geçer. Katı yerden geçer.
Yağda seyda
Kulleteyn sıvılarda değil, sadece suda geçerlidir hocam.
Sonra bazen verirler diyor fare bizim yağımızdan düşmüş.
Hadis-i şerifte şöyle geçiyor. Allah Resulüne soruluyor. Fare düşmüş diye. Diyor eğer katıysa onu ve çevresini atın, sıvıysa atınız diyor. Hadis-i şerifte geçiyor zaten, müştehitler de buna dayanarak ifade etmişlerdir. İkinci şartımız dedik faydalı olacak. Hali hazırda olmasa da ileride faydalı olabilmesi yeter. Mesela diyelim ki bir eşek sıpası küçük bir faydalı değil ama ileride büyüyeceği için satılabilir. Örnek veriyorum. Ama hiçbir faydası diyelim ki olmayan bir şeyin satılması geçersizdir, sahih değildir. Üçüncü şart ise satılan mala sahip olmak. Fuzuli kimse, yani malın ne sahibi ne de vekili ne de velisi olmayan kimsenin bey'i, alışverişi, satış sahih değildir. Ortaklık malını satan kimsenin kendi hissesi satılmış olur. Ortağındaki ise iade edilir. Diyelim ki bir şey ortağız. Ortak izin vermediği halde bir malı sattık. Buna bey'ü safka diye ifade ediliyor. Kendi hissesinin satışı geçerlidir. Diğer hisse geri alınır. Diğer eğer onun izni vermiş olur ise, vermiş ise sahihtir. Sonradan verilse geçerli midir? Şafilere göre gene geçersizdir. Hanefilere göre geçerliği var. Sonradan tenfiz noktasında bazen olabiliyor uygulama, ama Şafilere ilk başta izin yoksa cevaz verilmiyor.
Dördüncüsü müşteriye teslim edebilmek. Mesela kayıp maldır, kaçkın maldır. Bunun satılması caiz değildir. Malı kayıp olmuş, diyelim ki arabası veya atı diyor sana sattım. Teslim edebilme imkanı var mı? Yok. Dolayısıyla bu satış sahih değildir. Sahih değildir ne ifade ediyor hüküm olarak? Yani bu para gene alıcı kişi mesela satıcıdan geriye alacak manasını ifade ediyor. Hüküm olarak bu para satıcının mülküne geçmiş olmuyor. Çünkü sahih değildir. Evet. Veya diyelim ki bir kuşu var, havada uçuyor diyor sana sattım. Ama gasp edilmiş bir mal ise örneğin bir kişiye satıyorsun, o kişinin gücü ondan alma gücü yetiyorsa cevaz verenler var. Gidip alabilir ondan. Bazı devletlerde de günümüzde aynı bu güç meselesi olabiliyor. Beşincisi ise satıcı ve müşteri semen ve müsemmenin ne olduğunu, ne kadar olduğunu ve nasıl olduğunu mutlaka bilmelidirler. Yani bu malum olması gerekir. Alınacak şeyin miktarı bilinmiyor ise geçersizdir. Veya verilecek paranın miktarı bilinmiyor ise geçersizdir. Dolayısıyla hem müşteri hem satıcı hem paranın hem de alınan malın miktarını, keyfiyetini genelde bilmeleri gerekir. Bilmemeleri durumunda sahih değildir. Evet. Bu beş şart, diyelim ki herhangi bu beş şarttan birisi mevcut olmaması durumunda bu alışverişin hükmü ne oluyor? Mesela birisi tezek sattı. Buralarda özellikle odun olmayan bölgelerde tezek satılıyor mu? Satılıyor. İçki, av veya başka bir şey için eğitilmiş köpek bile olsa bu hükme göre geçersiz olmuş oluyor. Hanefi mezhebi içtihadına göre muntefi olan, menfaati faydası olanın cevaz veriliyor.
Hani bu satılan hayvan.
Necis bile olsa. Ama Şafilere diyor hem necis olmayacak hem muntefi olacak. İkisi beraber şartlaşıyor. Diyelim ki bir tezek satmak istiyorsa veya eğitilmiş bir köpeği satmak istiyorsa, örnek veriyorum. Veya farklı şekillerde şu şekilde yapılabilir. Şafii mezhebinde genelde eser sahipleri diyorlar ki bir şeyden el çekme karşılığında mal almak caizdir ve bunu yapmak için de siga şarttır. Mesela senin için bu şeydeki hakkımı bu kadar para karşılığında kaldırdım. Mesela şu tezekten, tam bu hayvan gübresinden ki çoğusu satılıyor bu şekilde. Kendi hakkımı diyor elimi bundan kaldırdım, hakkımdan vazgeçtim şu kadar para karşılığında. Ve parayı veriyorsa bir nevi hile-i şer'iye geçiyor. Yani onda istifade menfaat olması hasabıyla necis olmakla birlikte asıl tam olarak bey denilmese de buna cevaz verildiği ifade ediliyor.
Bu şekildeki siga para karşılığında birisini yerine geçirmek için görevinden ayıran veya misvak genelde haramda misvakın satılması cevaz verilmeyen konusunda. Ya diyelim ki ayrıca köşe hava parasını almak için bulunduğu dükkandan ayrılıp onu başkasına satan. Mesela bir kişi bir dükkan almış başkasına, sahibine değil, başkasına devrediyor, bir hava parası alıyor. Orada herhangi bir ayın ortada yok. Ama menfaati var. Çünkü oranın geliri iyidir. Bu noktada buradan ki hakkımdan vazgeçiyorum, elimi kaldırıyorum şu kadar para karşılığında diye cevaz veren Şafii uleması olmuştur. Dolayısıyla bu gibi noktada da bunlardan istifade edilebilir. Evet. Mesela yırtıcı hayvanlar, eti yenmeyen ve herhangi bir işe yaramayan yabani hayvanlar, saz olsun, caz olsun, müzik aletleri olsun, özellikle haram olarak ifade edilenler. Bunların satılması caiz değildir. Yapılması durumunda ifade ettiğimiz bu sigayı zikredecekler. Yani elini kaldırma hakkından vazgeçme noktasında. Evet. Özellikle Şirvani Tuhfe'nin haşiyesidir. Biraz meşhur olduğu için ifade edelim. Diyor ki günümüzdeki kağıt paralar zatında fayda olmayan iki buğday tanesi kabiliğinden saymış. Paraların konusunda geçtiği gibi diyor dolayısıyla bu kağıt paraların karşısında bir şey alınır da zekat da düşmez. Ama çoğunluk ulema bunu reddediyor. Her ne kadar Şirvani muhaşi de olsa. Çünkü eğer biz kalkıp bu kağıt paralar ki bugün şeyin yerine geçmiş, altın, gümüşün yerine geçmiş. Bunu kaldırırsak adeta İslam'ın bir zekat müessesesini kaldırmış olacak. Çünkü her şey onlarla yapılıyor. Saltatın. Şayet altın ve gümüş ise riba konusunda o detayı gelecek. Bazıları diyor bir nevi yani alınan mal hükmüne geçmiştir. Artık nakitten, para hükmünden geçmiştir. Böyle olması durumunda da gene kullu menfaatin, kullu kardın cerra menfaatin fehuve riba noktasında şartlarına riayet edilmesi gerekir. Evet. Şimdi biz dedik beyin şartları burada. Sahih olmayan bazı alışveriş şekillerini zikredelim. Zikredilenler. Mesela Kur'an-ı Kerim'i, hadis-i şerifi bir salihin kitabını kalkıp bir kafire satmak caiz değildir. Sahih değildir. Kur'an-ı Kerim gayrimüslime satılmaz. Değil mi? Döl hayvanı mesela koç, boğa, teke gibi dişiyi çektirme ücreti olarak hadis-i şerif bunun hakkında var. Şafii müçtehitler buna cevaz verilmiyor. Haram olduğunu ifade ediyor. Bir bey'de iki bey. Bir alışverişte iki mesela diyor ki şu kitabı Diyelim ki borçla 1000 liraya sattım. Hazır olarak verecek olursam 750 liraya sattım derse ve kendisi de aldım derse, herhangi belirtmeden borç aldım veya hazır olarak aldım ifade etmeden aldım derse o geçersiz olmuş oluyor. Neden? Çünkü orada bir belirsizlik var. O belirsizlik kaldırıldıktan sonra sorun kalkıyor. Dese ki ben borç olarak şu kadar aldım veya hazır olarak şu kadar aldım, bir mahzuru yok. Ki hadis-i şerifte geçtiği için özellikle bey'ateni fi bey'in diye ifade ediliyor. Belirtilmesi durumunda tek bir bey'a düşmüş oluyor. Bir alışverişe. Belirtilmemesi durumunda batıl olmuş oluyor. Çünkü orada bir belirsizlik var. Belirsizlikte de bu alışveriş geçersiz olmuş oluyor. Evet. Ve şöyle <clears throat> akitten önce belirttikten sonra alıp verebilir. Mesela diyor ki falan şeyi bana borca vermen şartıyla bunu sana sattım. <clears throat> Şu kadar para bana vermen veya falan şeyi bana borçla verirsen bu kalemi sana satarım veya arabamı sana satarım derse o da ne olmuş oluyor? Bu geçersiz olmuş oluyor. Bu şart akit esnasında değil de ondan önce belirtilirse, akit esnasında zikredilmezse bir sorun olmaz. Ama akit esnasında zikredilmesi durumunda akit şartlı akit olması hasebiyle Şafii mezhebi içtihadında şartlı akit geçersiz olmuş oluyor. Geçersiz yani o para gene alıcı parasını satıcıdan geri alacak, satıcı da kendi mülkünü geri almış olacak mahkemeye gitmeleri durumunda. Diğer bir başlık ise sahih olup caiz olmayan bazı alışverişler var. Sahihtir fakat haramdır. Akit sahihtir yani temlik hükmü icra ediliyor. Diyelim ki bir kişiye sattı, günaha girmekle birlikte o mal onun mülkü oluyor. Diyelim ki bir inek sattı, oradan doğurdu, o da onun mülkü oluyor, örnek veriyorum. Ama yanlış yaptığından dolayı günaha girmiş oluyor. Burada bir hata olması lazım. Ne gibi? Sahih olup geri çevrilmeyen ama caiz olmadığı için onunla günahkar olunan bazı beyler, alışverişler de vardır. Birisi halkın ihtiyacı olan bir şeyi piyasa değerinden daha fazla bir fiyatla satmak, kara borsacılık gibi. Özellikle yeme içme noktasında. Yeme içme, herkes, millet yeme içme noktasında zorluk çekiyor. Adam örneğin buğdayı depolamış, millet ekmek bulamıyor. Bu noktada sonradan pahalı satması durumunda akit sahihtir. Yani hüküm geçerlidir. İade edilmez ama bu Müslümanlara zorluk verdiğinden dolayı günahkar olmuş oluyor. Hatta şöyle genel bir cümle. Müslümanlara zorluk sebep olabilecek akitleri insan günahkar oluyor.
İhmal etmesi durumunda. Tabi mesela diyelim ki elbisedir, giymedir vesaire, yeme içme değilse veya kendisi almış değilse kendi mülküdür. Onu eğer stoklamışsa bunu haram değil. Ve kendisi alıp piyasa daha pahalı olsun, insanlar zorlukta olsun, yeme içme kabiliğinden bir şey ise eğer, bundan dolayı kara borsacılık buna deniliyor değil mi? Stoklama bu dini açıdan haramdır. Arapçada ihtikar deniliyor. İhtikar değil mi? Evet. Diğer bir konuysa fiyatları iyice bilmeyen kimseden ucuza mal satın almak. Hani telakkur rükven diye geçiyor fıkıh eserlerinde. Diyelim ki eskiden köyden malını getiriyor şeyde satmak için. İçerideki önlerine gidiyor, hala bu fiyatı bilmiyor, ondan satın alıyor. Satın alması caiz olmakla birlikte ancak haram günaha gidiyor. Çünkü o fiyatı bilmiyor, piyasayı bilmiyor. Günümüzde mesela bazı emlakçılık yapıyor. Falan yerde 5 gün sonra orayı neye açılacak? İmara açılacak. Gariban arsa sahibinin haberi yok. İmara açılırsa kat kat yükseliyor değil mi? Şimdi bunu haberi olmadan o piyasadan gidip ondan satın ucuzdan satmayı bu haram, günaha giriyor. Hocam ben zaten alışveriş yapmışım helalde, böyle bir şey yok. Ona söyle de ki bak 5 gün veya bir ay veya bir yıl sonra burası açılacak. Diyelim ki herhangi bir yerde imzalanmış ama onun haberi yok. Belediyede niceleri bunu biliyor. Diğerden haberi yok. Biz alıyoruz, satıyoruz diye cevaz gibi gözüküyor. Haramdır, günaha giriyorlar. Eğer sahibi bunu bilmiş olsa o fiyatı ona verir mi? Vermez. Öyleyse men gaşana öyleyse bizi aldatan bizden değildir. Diğer bir başlık ise satın alma amacı olmadan fiyat artırmak. Değil mi? Mesela bir kişi Said hocam diyelim ki Eyüp hocam diyor ki falan şeyi bana sat. Hocam müdahale ediyor. Diyor ben şu kadar alırım. Fazla bir para söylüyor. Değil mi? Teşacür. Bu haramdır. Yani akit olması durumda sahihtir ama orada farklı bir yönlendirme olması hasabıyla alma niyeti varsa bir sorun yok. Sahibi ise çünkü kendisi alıcı olabilir. Ama öyle bir niyeti yoksa kandırma açısından ki bazıları sektördür. Bu işi yapanlar var. Sektör şeklinde anlaşmalı yapanlar var. Orada harama girmiş olunuyor. Diğer bir başlık ise nasıl?
Örnek değil mi senin? Açık artırma burada.
Açık artırma ayrı konudur. Yok.
Artırma
Açık artırma iki taraf herhangi anlaşmamış. Anlaşması durumunda haramdır. Açık artırmayla size bir anekdot zikredeceğim. Bunu bitireyim. Anlaşılması adına. Evet. Veya diyor ki ona satma bana sat. Satıcıya söylüyor. Veya müşteriye diyor ki bunu alma gel benden al. Hani birisi bir yere gidiyor ama onu kendi tarafına çekiyor. O noktada da günahkar olmuş oluyor.
Veya içki üreticisine üzüm satıyor. Gidip üzüm satıyor. Diyor bilmiyorum içki yapacak. Genelde bu akitte bununla günahkar olmuş oluyor. Harama girmiş oluyor. Günahkar oluyor. Diğer bir konu kaporalı alışveriş. Şafii mezhebine göre sahih değildir. Sadece Hanbeli mezhebinde geçerliliği var. Kaporada bunun şekli bir şey satın alınırken satıcıya az bir para veriliyor. Sonra memnun kalınması durumunda kalan para da veriliyor. Olmaması durumunda verilen ilk para vazgeçme ücreti olarak boşa gitmiş oluyor. Bu akit Şafii mezhebinde geçersizdir. Hanbeli mezhebinde fetva verenler var. Günümüzde bununla amel edenler olabiliyor. Bab-ı riba faiz. İşin açık artırım meselesi. Seyda ve Zübeyir Allah rahmet eylesin. Dedi ki Şeyh Seyda Cezeri ile beraber halifeler var, imamlar var. İrşada çıkmışız köylerde, dağdaki köylerde gidiyor. Bir köye gittik, cami yok. Dedi Şeyh Seyda Cezeri, Şeyh Muhammed Said'dir ismi. Ne yaptı? İrşatta bulundu, vaaz etti, nasihat etti. Allah Resulü Efendimiz demiş ki yani üç kişi bir yere gitse birisi emir olsun, birisi imam olsun aranızdan. Eğer birileri bir yerde toplanmışsa, bir imamları önde namaz kılınamıyorsa cemaatle estahveze aleyhimuş şeytanu, şeytan onlara galebe çalmıştır gibi teşvikte bulundu. Neticede köylüler o şeye, o maneviyattan sonra da bir dedi ki ben kendi ineğimi satıyorum. Kim alırsa parasını bu caminin temeline koyacak. Birisi de diyelim ki dedi 100 lira alıyorum. Diğeri dedi ben 120 lira alıyorum. Diğeri dedi ki ben 150 liraya alıyorum. Böyle hocamın dediği gibi ne oldu? Açık artırına böyle bir şey aralarına geçti. Dedi Seyyid Ali Efendi ki Allah rahmet eylesin meşhur hem halifedir Şeyh Seyyid Ali hem de dünyaya hakkı rabi fakir ve şeyh ve ağabi bermirni halas nabi şerk ve hem de garbede şiirleri çoktur. Dedi bu akit batıldır. Hocamın dediği gibi. Dedi bu akit batıldır, olmuyor. Haramdır. Siz cami yapacaksınız. Haram akitle yapıyorsunuz. Seyid Ahmet Ezber Allah rahmet eylesin. Bizzat ondan duyduğum için naklediyorum ağzından. Dedi ben dedim haram değildir, sahihtir. Dedi bazı hocalar onun tarafını tuttu, bazı hocalar benim tarafımı tuttu. Böyle müzakere ederken dedik Minhacü Talibin kimse de yok mu İmam Nevevi'nin Minhacı? Genelde Şafii'de muhtemet kitaptır. Bir yerden bilmiyorum dedi bir hoca buldu getirdi. Getirdi, baktık ki açık artırım meselesi teşacüre girmiyor. Hani parayı artırmak için başta hocam dedi ya belki açık artırıma gidiyor. O alma niyeti yokken yaparsa haramdır. Ama bu açık artırım yapan kişi alma niyeti var. Başkası çıkmazsa kendisi alacak. Bir ikincisi iki taraf tamam diye bey'un ala bey'i gayrihi de değildir. Yani iki taraf tamam dedikten sonra başkası dese ki ben bu kadar vereyim, o haramdır.
Satıcı hala tamam demiş mi? Hayır. Dolayısıyla ne bey'un ala bey'i gayrihidir. Değil mi? Ne de teşacüre gidiliyor. Yani bir nevi kızıştırma filandır. Dolayısıyla akıt sahihtir. Seyda dedi valla onları yendik. Bizim taraf onları yendi. Böyle bir cümle de kullandı. Allah hepsine rahmet eylesin.